Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimiz buza batan tel deneyi. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Bir adet boş şişemiz var. altı adet kaşığımız var. Bir tel parçamız var. Bantımız var. Makasımız var ve buz parçamız var. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken altı adet kaşığı telin iki ucuna sabitlemek. Şimdi ben bu düzeni kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben düzeneğimi oluşturdum. Buzumuz vardı. Buzumuzu buraya koyuyoruz. Daha sonrasında dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Ve şu an yapmamız gereken tek şey beklemek. Telim buza battı arkadaşlar. Buza basınç uygulayarak onu biraz eritmeyi başardım ve telimi buza batırdım. Peki bunun sebebi nedir? Hiç düşündünüz mü? Yaptığımız deneyde kaşıklara bağlı olan tel buza basınç uyguladı. Uygulanan basınç buzun donma noktasını düşürür. Bu yüzden telin baskı yaptığı yerde buz suya dönüşür. Tel buzun içine battıkça telin üzerindeki su tekrar donar. Buz patencileri de aslında buzun üzerinde değil, suyun üzerinde kayarlar. Yani kayarken patencilerin ağırlığı buza baskı yaparak buzu suya dönüştürür. Buzlu yüzeylerde ayağımızın kayması da aynı sebeptendir. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere.